Salatalıklarınız için yazın Temmuz'da bitmek zorunda olmadığını söylesem, birçok bahçıvanın ortak derdi şudur. Salatalıklar veriyor gibi gözükür, sonra bir bakmışsınız her şey durmuş. Yapraklar sararır, meyve tutumu durur. Gerçekten can sıkıcı, değil mi? Ama salatalık hasadını neredeyse ilk dona kadar uzatmanıza yardımcı olacak sırlar var. Ve bu videoda size salatalık fidelerinizin yeniden ve yeniden meyve vermesini sağlayacak 7 kanıtlanmış yöntemden bahsedeceğiz. Bizimle kalın. Çünkü son ipucu gerçekten fark yaratan ve birçok kişinin gözden kaçırdığı bir bilgi. Şöyle düşünün, bitkilerin de tıpkı bizim gibi kendi yaşam döngüleri var. Salatalıklar tohum vermek için aktif olarak meyve verirler. Tohumlar olgunlaşır olgunlaşmaz, yani salatalıklar büyüyüp sararınca bitki görev tamam der ve yavaş yavaş dükkanı kapatır. Bizim görevimiz bitkiyi kandırmak. Ona sürekli yeni meyveler üretmesi gerektiğini düşündürmek. Ve bunun için kullanabileceğimiz birçok yöntem var. Salatalıktan bol ve uzun süreli verim almanın ilk ve belki de en tartışmasız sırrı doğru sulamadır. Bu işin temelidir. Yeterli ve düzenli nem olmadan salatalıklar yeni meyve oluşturamazlar. Bir düşünün. Salatalığın %95'i sudan oluşur. Yeni bir salatalık yetiştirmek için bitkinin suya ihtiyacı vardır. Hem de bol suya. Toprak kuruysa meyvelerin dolgunlaşması için gereken nem nereden gelecek? Bu yüzden sulama sadece aklımıza geldiğinde değil, düzenli olarak yapılmalıdır. Sıcak havalarda bu her gün olabilir. Daha serin havalarda ise gün aşırı. Önemli olan bitkilerin altındaki toprağın tamamen kurumamasıdır. Bu stres, yani toprağın kuruyup sonra bolca sulanması meyve oluşumunu çok yavaşlatır. Ne kadar su gerekli? Birkaç bardak değil. Toprak en az 15 santimetre derinliğe kadar ıslanmalıdır. Burası bitkinin ana köklerinin bulunduğu yerdir. Sulama için en iyi zaman erken sabah veya akşam güneş battıktan sonradır. Asla sıcakta öğle vakti köklere soğuk su dökmeyin. Bu bitki için bir şoktur. Güneşli havada yapraklara su sıkarsanız yanıklar oluşabilir. Yanlış sulama salatalıkların erken bitmesinin en sık rastlanan nedenlerinden biridir. Meyve taslakları sararır ve dökülür. Yapraklar solar, sertleşir. Bitki size açıkça işaret verir. Buna örnek olarak kurak toprağı ve solmuş bir bitkiyi düşünebilirsiniz. Ya da tam tersine doğru sulanmış, capcanlı, yemyeşil bir salatalık fidesini. Ancak yalnızca sulama yeterli değil. Bitkinin güce ihtiyacı var. İşte tam bu noktada ikinci önemli konumuz devreye giriyor. Doğru ve dengeli gübreleme. Şöyle düşünün, bir maraton koşuyorsunuz. Enerjiye ihtiyacınız var, değil mi?
Sürekli yeni hıyar oluşturan bir bitki de tıpkı bunun gibi muazzam miktarda enerji ve besin maddesi harcar. Peki toprakta yeterli besin yoksa bu enerjiyi ve maddeleri nereden bulacak? Özellikle meyve oluşumu ve yeni meyve tutumları için potasyum ve fosfor hayati önem taşır. Azot bitkinin başlangıçtaki yeşil aksam gelişimi için gereklidir ancak aktif meyve verme dönemi başladığında diğer elementler öncelik kazanır. Potasyum meyvelerin irileşmesine, dolgunlaşmasına ve lezzetinin artmasına yardımcı olur. Fosfor ise çiçeklenmeyi teşvik eder ve kök sistemini güçlendirir. Bu da bitkinin genel sağlığı için son derece kritiktir. Gübrelemeyi düzenli yapmalısınız. Özellikle de bitki bolca meyve verdiği aktif dönemde, yaklaşık 10 gün ila 2 haftada bir. Bu dönemde potasyum ve fosfor ağırlıklı, yani bu elementlerin daha fazla olduğu kompleks mineral gübreleri tercih edebilirsiniz. Ya da organik besin kaynakları kullanabilirsiniz. Kül suyu, ot veya ısırgan otu şerbeti, seyreltilmiş hayvan gübresi, inek veya tavuk gübresi gibi. Organik gübreler bitkiyi daha nazik besler ve aynı zamanda toprağın yapısını iyileştirir. Eğer bitkiniz solgun görünüyorsa, çok az meyve tutumu varsa ve olanlar da sararıyorsa bu bariz bir besin eksikliği belirtisidir. İyi beslenmiş bir bitki ise güçlüdür. Yaprakları koyu yeşildir ve üzerinde sayısız çiçek ve minik hıyar bulunur. Ama işte doğru gübrelemenin hasat üzerindeki olumlu etkisinin en net göstergesi budur. Yeşil dostlarınızı beslemeyi unutmayın. Sıradaki konumuza geçelim. Üçüncü ve birçok kişinin göz ardı ettiği, oysa salatalıkta verim süresini doğrudan etkileyen konu, düzenli hasat. Kulağa çok basit geliyor, değil mi? Hani topladım, gitti diye düşünülür. Ama işte püf noktası tam olarak burada. Hatırlayın, daha önce de bahsetmiştim. Bitkinin temel amacı tohum vermektir. Büyük, sararmış, kartlaşmış bir salatalık bitki için tamamdır, görev tamamlandı, artık dinlenebilirim sinyalidir. Bu, bitkinin tohumunu hazırlamış olması demektir. Sizin göreviniz ise bitkinin bu sinyali almasını engellemektir. Salatalıkları daha gençken, taze ve çıtır çıtırken, yani tam zamanında toplayarak bitkiye adeta şöyle demiş olursunuz. Hayır, hayır, işimiz daha bitmedi. Yeni meyvelere ihtiyacımız var. Bu durum bitkiyi sürekli olarak yeni çiçek ve meyve vermesi için teşvik eder. Ne kadar sık hasat yaparsanız bitki de o kadar çok salatalık üretmeye çalışacaktır.
İdeal olanı verimin en yoğun olduğu dönemde her gün veya en geç 2 günde bir toplamaktır. Sakın kartlaşmış, sararmış salatalıkları bitkinin üzerinde bırakmayın. Çünkü onlar bitkinin tüm enerjisini kendilerine çeker ve yeni meyvelerin oluşumunu yavaşlatır. Bunu şöyle gözünüzde canlandırabilirsiniz. Üzerinde kocaman, sararmış salatalıklar sarkan bir bitkiyle az önce tüm salatalıkları toplanmış bir bitkiyi kıyaslayın. Hasat edilmiş bitki sanki anında yeniden canlanmış gibi görünür. Bu aslında salatalıkta verimi artırmanın en doğal yoludur. Sakın cimrilik yapmayın, salatalıkları zamanında toplayın. Göreceksiniz, bitkiniz de sizi arka arkaya yeni yeni hasatlarla fazlasıyla ödüllendirecektir. Tabii ki sulama ve besleme için ne kadar uğraşırsak uğraşalım. Eğer yeşil dostlarımız, bitkilerimiz hastalanır veya zararlılara maruz kalırsa tüm emeklerimiz boşa gider. İşte bu bizim dördüncü önemli noktamız. Hastalıklar ve zararlılarla mücadele. Bitkiyi salatalık üreten küçük bir fabrika gibi düşünün. Eğer bu fabrikada bir şeyler bozulursa veya dışarıdan saldırıya uğrarsa tam kapasite çalışamaz, değil mi? Külleme veya mildiyö gibi hastalıklar ve yaprak biti veya örümcek akarı gibi zararlılar bitkiyi zayıflatır. Kelimenin tam anlamıyla bitkinin gücünü ve besinlerini emerler. Bitki hayatta kalma mücadelesi vermeye başlar. Hayatta kalma mücadelesi verirken de yeni salatalık oluşturmaya hiç gücü kalmaz. Meyve taslaklarını döker, çiçek açmayı bırakır, yaprakları sararır ve kıvrılır. Bu yüzden bitkilerinizi düzenli olarak kontrol etmeniz çok önemli. Yapraklarda şüpheli lekeler mi fark ettiniz? Küçük böcekler mi gördünüz? Hemen harekete geçin. Sorunla ne kadar erken mücadele etmeye başlarsanız bitkiye o kadar az zarar vermiş olursunuz. Önleme de önemlidir. Bitkisel yöntemler, biyolojik ilaçlar ve en zor durumlarda daha güçlü ilaçlar kullanabilirsiniz. En önemlisi durumu ihmal etmemek. Sağlıklı, güçlü bir bitki her türlü sıkıntıya çok daha iyi direnir. Ve eğer sağlıklıysa en önemli şey için, yani yeni, lezzetli salatalıklar oluşturmak için yeterli gücü vardır. Bunu fit durumda bir atletle ateşi olan bir insanı karşılaştırmak gibi düşünün. Hangisi daha hızlı koşar? Cevap açık. Salatalıklarınızın sağlığını her zaman koruyun. Beşinci öneri, yeni başlayanlar için belki biraz radikal gelebilir ama gerçekten etkili. Bu, bitkiyi budamak ve şekillendirmekle ilgili. Ama nasıl olur?
Ben bol bol ürün almak isterken neden bitkiyi budayayım ki diye aklınızdan geçirebilirsiniz. Ancak bunun kendine göre bir mantığı var. Salatalık bitkisi kontrolsüz büyüdüğünde bolca kol ve yaprak oluşturur. Zamanla alt yapraklar yaşlanır, sararır ve yetersiz havalandırma nedeniyle hastalık yuvası haline gelebilir. Sıkışık fidanlar yeterince hava alamaz, daha az ışık alır ve bu durum meyve verimini olumsuz etkiler. Budama bitki için bir nevi temizlik ve bakım gibidir. Eski, sararmış, hastalıklı veya zarar görmüş yaprakları temizleyerek bitkinin hava dolaşımını iyileştirir ve hastalık riskini önemli ölçüde azaltırsınız. Fazla, zayıf veya verimsiz yan sürgünleri, dalları alarak bitkinin enerjisini ana dallara ve en önemlisi meyve oluşumuna yönlendirmiş olursunuz. Alt yaprakların alınması bitkinin nemli toprakla temasını keserek topraktan bulaşabilecek hastalık riskini de azaltır. Bazı bahçıvanlar dallanmayı ve dişi çiçek oluşumunu teşvik etmek için ana sürgünlerin uçlarını dahi budarlar, uç alma. Bitkiyi doğru şekilde formda tutmak onu daha derli toplu, sağlıklı ve çok daha verimli bir hale getirir. Altıncı tavsiye, yazın yerini sonbahara bırakmaya başladığı zamanlarda özellikle önem kazanıyor, soğuktan koruma. Hıyarlar sıcağı seven bitkilerdir. Gece sıcaklıkları 12-15 santigrat derecenin altına iner inmez bu durum onlar için stres kaynağı olur. Büyüme yavaşlar, çiçeklenme durur, meyve taslakları sararıp dökülebilir. Gündüz hava hala sıcak ve güneşli olsa bile soğuk geceler ileriki verimi çok çabuk sonlandırabilir. Ama hemen pes etmeyin. Küçük bir örtü durumu kurtarabilir. En basit yöntem akşamları geceleri yayların üzerine veya doğrudan bitkilerin üzerine agrotekstil, tarım örtüsü, bahçe tülü veya hatta eski bir naylon örtü sermektir. Sabah hava sıcak olacağı tahmin ediliyorsa bitkilerin nefes alması ve tozlaşması için örtüyü çıkarmak daha iyidir. Bu bitkiler için bir mikro iklim yaratır. Sıcaklığı korur ve ani sıcaklık değişimlerinden korur. Böyle basit bir adım komşularınızın sezonu çoktan bitmişken bile size birkaç hafta hatta bir ay daha taze hıyar kazandırabilir. Bu hava serinlediğinde ekstra bir kazak giymek gibi bir şey. Bitki kendini daha rahat hisseder ve çalışmaya yani meyve vermeye devam eder. Ve işte geldik son 7. maddeye. En başta bahsettiğim ve nedense pek çoğunun gözden kaçırdığı o maddeye. Bu bant usulü ekim. Ne mi demek bu? Şunu demek. Çoğu bahçıvan tüm salatalıkları seraya veya açık alana ilkbaharda aynı anda eker. Bunlar yaz ortasında bolca ürün verir, sonra da dediğimiz gibi yavaş yavaş azalır ve Ağustos sonu Eylül'de artık salatalık kalmaz. Ama hepsini bir kere de ekmek zorunda değilsiniz ki ilk partiyi alışıldık zamanda, örneğin ikliminize göre Mayıs sonu veya Haziran başında ekin.
Sonra yaklaşık 3-4 hafta sonra Haziran ortası veya sonu, hatta Temmuz başında biraz daha tohum veya fide ekin. İlk bitkiler ürün vermeyi yavaşlatmaya başladığında bu yeni yetmeler tam gücüne ulaşır ve aktif olarak çiçek açıp meyve vermeye başlar. Bu da sürekli taze salatalık akışı sağlar. Eski bitkiler emekliliğe hazırlanırken genç olanlar tam verimliliğe ulaşıyor. Kendinize donlara kadar salatalık garantilemenin en güvenilir yolu budur. Eski bitkilerden maksimum verim almakla kalmıyor, aynı zamanda bayrağı devralacak yeni bir nesil yaratıyorsunuz. Şu iki sebze yatağına bakın, biri solmaya başlamış bitkilerle dolu, diğeri ise genç ve capcanlı. İşte salatalık bandı dediğimiz şey bu. Oyunu tamamen değiştiren basit bir numara. Ama işin en şaşırtıcı yanı ne biliyor musunuz? Tüm bu yöntemler bir araya gelerek tam bir fabrika sistemi gibi çalışıyor. Siz sadece bitkilerinizi kurtarmakla kalmıyor, onları sürekli olarak üretime teşvik ediyorsunuz. En güçlü etkiyi düzenli hasat ve doğru besleme kombinasyonu sağlıyor. Salatalıkları topladıkça bitkinin kendini salmasına, yani üretmeyi bırakmasına izin vermiyorsunuz. Gübre vererekse yeni meyveler için ihtiyacı olan tüm yapı taşlarını, besinleri sağlıyorsunuz. Bu adeta bahçeniz için bir sonsuz üretim döngüsü ve bu sihir değil, tamamen bitkilerin yaşam döngüsünü anlamakla ilgili. İşte bu 7 sır size her zamankinden çok daha uzun süre taze salatalıklar yemenize yardımcı olacak. Umarım bu basit ama etkili tüyolar size faydalı olur. Eğer bu video size faydalı olduysa lütfen beğenmeyi ve yeni faydalı içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Bu yöntemlerden hangisini zaten uyguluyorsunuz? Peki hangisi size en ilginç geldi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.